Beşiktaş öyle birini transfer etti ki N'Golo Kante'den daha iyi istatistiklere sahip. Onyinye Wilfred Ndidi artık Beşiktaş forması giyecek. Şimdi neden böyle bir giriş yaptığıma bir açıklık getireyim. N'Golo Kante Leicester City ile Premier Lig şampiyonluğu kazandığında herkes onun modern futbolun en iyi defansif orta saha oyuncusu olduğunu düşünüyordu. Ancak Kante Chelsea'de istikrar yakalarken bir başka Leicester'lı yavaş yavaş sahneye çıkıyordu. Wilfred Ndidi. Özellikle 2019-2020 sezonu Ndidi'nin Premier Lig'de istatistikleri alt üst ettiği ve sürekli zirvede olduğu bir sezondu. Şimdi gelelim Ndidi'ye. Tipik bir 6 numara ama öne çıkan bazı özellikleri var. Yüksek pres direnci, top kapma becerisi, rakip atağı kesip hızlıca pozisyona girme gibi. Onun varlığı orta sahayı rahatlatacak gibi duruyor. Ancak eksi yönleri yok mu? Elbette var. Kronik sakat sınıfına koyamayız ancak tekrarlayan sakatlıkları olmuş. Yani her maçı 90 dakika oynayacak fiziki yapıya sahip değil. Elbette iyi bir kondisyon, rotasyon ve sakatlık önleyici tedbirlerle bu durum minimum seviyeye getirilir. Süper Lig artı Avrupa artı Türkiye Kupası maç takvimini düşünürsek bu tempo ona biraz zor gelebilir. Beşiktaş son yıllarda merkezde istikrar yakalayamazken bakalım Ndidi buraya ilaç gibi gelecek mi? Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtin.